Evet sevgili çocuklar. Evet dedik ve başladık. Karşımızda yine on dördüncü sorudan itibaren güzel güzel kesir soruları var. Bu ikinci video çok daha kolay, çok daha basit sorulardan oluşuyor. Başlayalım mı? Beklemesin sorular bizi. Neyimizi bekleyecek öğretmenim bunlar bizim? Niye beklesinler ki? Çözmemizi bekleyecekler çocuklar. Bizim de işimiz bu. Bunları çözelim. Hadi bakalım. on dört. Aşağıda eş parçalara ayrılmış şekillerden hangisindeki taralı bölge kesrin birimini belirtmez? Bakalım. Bunda zaten belli oluyor. Bak kocaman bir şey belirtiyor ama bu. Şunlara bakalım. Bir tanesi, bir tanesi, bunun da bir tanesi ama A şıkkında bir tanesi değil. Böyle kocaman bir şey kaplamış. on dört A diyoruz. on beşe bakalım. Bir terzi düğme kutusundaki yetmiş iki düğmenin dokuzda birini elindeki cekete dikmiştir. Elinde ceket varmış terzinin. Tutmuş ceketi dikmiş. yetmiş iki düğmenin de. Terzinin düğmeleri diktiği bu ceket aşağıdakilerin hangisi olabilir? Güzel. Evet, bulacağız. Matematiğimizi kullanarak bu soruyu bulacağız. yetmiş ikinin bir bölü dokuzu, yetmiş ikinin bir bölü dokuzu nasıl buluyorduk? dokuza bölerek yetmiş iki bölü dokuz, sekiz. sekiz düğme hangisinde var? Bakalım. altı düğme, üç düğme, iki, dört, beş. Sensin. Pembiş misin? Nesin? Böyle değişik bir renksin sen. Pastel pembesi gibi. on beş D. Onur yetmiş sekiz tane bilyesinin altı birini kardeşlerine veriyor. Onur kardeşine kaç bilye vermişti? Aferin Onur. altıda bir de olsa yine iyi vermiş yani. Değil mi? Onur'u tebrik etmek lazım. yetmiş sekizin altta birini bulalım. Çok basit bir şekilde bir kere altı, yediden altı çıktı bir, on sekiz. on üç tanesini vermiş. Kendisine kaç tanesini bile sormamış. Soru çok bize teşekkür ederiz soru. Canım benim şöyle güzel güzel böyle yapalım. Ha, ne güzel oluyor. Aslında bundan sonra böyle hoşumuza giden sorulara başına bu işareti koyalım. on yedi. Aşağıdaki şekillerden hangisinde çeyrek taranmıştır? Çeyrek nedir çocuklar? dörde bölüp birini tarayacağız. Bak bak dörde, dörde bölmüşler, üçünü taramışlar. Bizi nasıl kandırır? Seni gidi seni seni. Sen zaten yarısısın. Sen zaten yarısısın. Aman işte buradasın. on sekiz. Aşağıdaki şekillerin hangisinin taralı kısmı bütünün yarısından fazlasını göstermektedir? Bütünün yarısından fazlası. Bütün nerede? Bütünün yarısı. Yani mesela şu yarısı ya, bunun birazcık daha fazlası olması lazım. Şimdi buna bakalım. Bu yarısı. Bu da altı tane de üç. Bu altı da üç. Yani Bu da bir bölü dört çeyrek. Bize ne diyor? Yarısından fazlası. Seni gidirsen buraya mı saklandın? Hmm. Sobe. Sobe dedik. Sen de bize böyle kolay bir sorusun. Bitti. Emir'in elli altı bilyesi vardır. Bilyelerin yarısını Samet'e veriyor. Samet de aldığı bilyelerin dörtte birini Hasan'a veriyor. Samet'in kaç bilyesi kalmıştır? Böyle kulaktan kulağa oynar gibi bilye dağıtıyorlar herhalde birbirlerine. elli altının yarısı. Emir elli altının yarısı elli altı bölü iki, yirmi sekiz. Yarısını Samet'e veriyor. Samet de aldığı bilyelerin yirmi sekiz taneyi aldı. Bu da çeyreğini Hasan'a veriyor. yirmi sekizi de dörde böleceğiz. bir bölü dördü. Yani dörtte biri. yirmi sekiz bölü dört. yedi tanesini Hasan'a vermiş. Hasan. Al sana Hasan. Hasan da yirmi sekiz tanesi vardı elinde. yedi tanesi verdi. Samet'in kaç bilyesi kaldı? yirmi sekizden yediyi çıkarırım. yirmi biri bulurum. Güzel. Kolay bir soru. Gül'ün kırk sekiz tane bilyesi vardır. Bilyelerin altta birini kardeşine verirsek geriye kaç bilyesi kalır? Aynı bu da kırk sekizi altıya böleceğiz. Birinci videodaki kesir sorularıyla alakalı, alakası yok. Bunlar çok daha kolay. sekiz, kırk sekizi altıya bölüyoruz. sekiz. kırk sekizden de sekizi çıkartacağız ki geriye soruyor. O da eşittir kırk. yirmi bir. Zübeyde. Zübeyde seksen lirasının sekiz lirasını kardeşine veriyor. Kalan parasının altıda birle kitap alıyor. Aferin Zübeyde. Tost, böyle güzel şeyler al. Böyle yiyecek almamış, çikolata almamış, kantinden tost yaptırmamış, kitap almış. Zübeyde'nin geriye kaç lirası kalmıştır? seksenin sekiz lirasını verdi. Azalacak yani biliyorsunuz. Kaldı yetmiş iki lirası. Kalan parasının altıda birine kitap alıyor. yetmiş ikinin de altıya böleceğiz. yetmiş ikinin içinde altı, on iki kere var. on iki. Şimdi on iki liraya ne aldı? Kitap aldı. Bunu kitap yazalım. Kitap. Zübeyde'nin kaç lirası kalmıştır? sekiz lirasını kardeşine vermişti ya. on iki lirasını da kitap aldı. on iki sekiz daha yirmi eder. yirmi kitap. yirmi kitap şey aldı. Geriye kaç lirası kaldı? on iki, kalan parasının on iki lirasını kitap aldı. on iki lirasını kitabı verdi. sekiz lirasını kardeşine verdi. Toplam yirmi lira harcadı. seksen liramdan yirmi liramı çıkartırsam altmış lira bana kalır. Zübeyde aferin yine iyi para. Yani altmış lira harcarsın sonra.
yirmi iki. Yukarıdaki birinci şeklin yarısı ikinci şeklin çeyreğe boyanıyor. Bunun yarısını boyamışlar. Buna göre şekillerin boyalı hali. Ay çok basit. Buna hiç uğraşmamak gerekiyor. Çeyrek hangisinde var? Burada var. Bunun da yarısı. A şıkkı. Bunun yarısı, bunun çeyreği. Ama soruya şöyle görünce sanki öyle zor bir soru gibi böyle bizi gözümüzü korkutmaya çalışıyor. Biz korkar mıyız? Kaçın kurrasıyız biz, değil mi? yirmi üç. Bir elektronik mağazasında iki yüz tane bilgisayarın önce yarısı sonra altmış beş tane satılmıştır. Buna göre bu satışlar sonunda mağazada kaç bilgisayar kalmıştır? iki yüzün yarısı. Hemen zihnimizden buluruz. yüz. Sonra da altmış beş tanesi. Bir tane de altmış beş satılmış. Toplam yüz altmış beş satılır. iki yüz tane vardı. yüz altmış beşi gitti. Kaç bilgisayar kaldığını bulmak için iki yüz eksi yüz altmış beş kaldı otuz beş. Çıkartın siz isterseniz, şöyle çıkartırsınız. Bak burada bazen şu sıfırdan almayı hatalı yapıyorlar. Bunda yok, bunda yok, bundan alıyoruz. Burada sıfır kalıyor. Burada bir kalıyor, pardon. on. Burada kalacak dokuz, on. ondan beş çıktı. beş, dokuzdan altı çıktı. üç. birden bir çıktı sıfır. Yani otuz. Burayı yazmıyorum. otuz beş. Evet. Zihninden de çıkartabilirsin. yüz altmış beş, otuz beş daha. yüz altmış beş, beş eklersin yüz yetmiş. Bir de otuz kalır. Olur biter. yirmi dört. Pizza. Görsel pizza mı lahmacun mu? <clears throat> Pizza diyenler yoruma yazsın. Açıklamalara pizzacılar, yorum, lahmacuncular. Bakalım hangisi daha çok çıkacak. yirmi dört. Birinci pizza, ikinci pizza, üçüncü pizza. Görseldeki birinci pizzanın tamamı, ikinci pizzanın yarısı, üçüncü pizzanın çeyreği yenmiştir. Buna göre geriye kalan pizzalar aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Herhalde bunun hepsini bir kişi yememiştir yani diye düşünüyoruz tabii. Canavar birisi olabilir. Birin tamamı yenmiş, bu gitmiş. Uy başım. Bunun da yarısı gitmiş. Bir buçuk, bunun da çeyreği. Bunun da şu kadar gitmiş. Hangisinde vereyim? Buna göre geriye kalan şeyler. Bakın geriye kalan buradan bir yarım kalacak. Şöyle bir yarım kalması lazım. Bundan yarım kaldı. Yarısı kalmış ya. Bunda çeyreğe gitmiş ya. Bunun da şöyle bir şey kalacak. Şöyle yapalım. Şöyle yarısına kadar. Şöyle çeyreğe gitmiş. Dörde bölelim. Şu. Hangisine benziyor çocuklar? Bir tane yarım var mı? Var. Bir de bu. Bakın şu. C şık. Yarım. Bunda çeyreğe gitmiş. Şöyle de bölebilirsiniz çeyreğini görmek için. Bunu yemişler, yemişler. Kalmış, gitmiş, gitmiş. Kalanı bu kadar. Gerisini yemişler. Yok etmişler. yirmi beş.
Şekildeki yirmi eş parçaya bölünmüş kartonun dokuz, dokuz eş parçası maviye boyanmıştır. Bakalım boyanmış. Güzel. Buna göre boyanmayan parçaları ifade eden kesir aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle yapabiliriz. dokuzu boyanmış ya. Önce boyalanları gösterelim. dokuzda yirmi, yirmide dokuz. Bunun tamamı yirmi bölü yirmidir ya çocuklar. yirminin yirmisi kare doludur. dokuzu çıkartırsam on bir tanesi boyanmamıştır. Zaten sayarsanız da bulursunuz ama şu işlemi öğrenmenizi istiyorum. Bu ileride ortaokula geçtiğiniz zaman kesirlerde çıkartmayı bu şekilde göreceksiniz. on bir bölü yirmi cevap D şıkkı diyoruz. Geçelim son soruya. Evet, bu sorular gerçekten videodaki, ikinci videodaki sorular çok daha kolay. Ya da bize öyle geliyor. Öğrendik ya artık, değil mi? Aşağıdakilerin hangisinde bütün içinde birim kesirle ifade edilen boyalı kısım yanlış verilmiştir? Onun bir bölü ikisi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Boyalıyı gösteriyor. Onun bir bölü ikisi yani beşte ikisi, beş tanesi. bir, iki, üç, dört, beş. Doğru bu. on dördün bir bölü yedisi. on dördü yediye bölersen iki tanesi. Ama burada bir sürü boyalı göstermiş. Buna bir soru işareti koyalım. on ikinin bir bölü üçü. on ikiyi üçe bölerim. dört balık olması lazım. bir, iki, üç, dört maviş balıklar, şirin balıklar. Sen de değilsin cevap, sen de değilsin. Sen şüphelisin. Seni tutacağız burada. Birazcık bize misafir olacaksın. Bunda da dokuzun bir bölü üçü, dokuzun bir bölü üçü üç tane der. üç tane de ayıcık mı bunlar? Ne böyle köpük, köpücük mü? Köpücük, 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 köpücük. Evet, bu da üç oldu. Demek ki kalem on dördün bir iki tane kalem boyanacaktı. Bu boyamış da boyamış. Canı sıkılmış. Ağlamamış hızını. Gitmiş böyle boyamış. Evet çocuklar. Bitti mi? Bitti. Evet, bakalım bitmiş mi gerçekten ya? Bir de bitmemiş. Zaman ölçme. Diğer videolarımızda zaman ölçmeye geçeriz. O soruları da çıtır çıtır, kıtır kıtır hallederiz. Ve biz üçüncü sınıf matematiğini böyle kolay, tereyağından böyle kıl çeker gibi hallederiz. Tereyağından kıl çekmek ne kadar zor mudur? Böyle asılır mısın böyle kocaman böyle gemi çeker gibi böyle kayık çeker böyle halata asılır mı? Asılmaz. Yani tik diye sizler de çalışırsanız bütün sorular size tereyağından kıl çeker gibi gelir. Ama çalışmayana her şey zor. Evet sevgili çocuklar, dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.